Gelin.
Yeşil, pembe.
Aha. Ha? Evet.
Kitle kitle.
Sonra gireceğiz.
Ben de pembeyi bilseydik.
Ama pembe gelmedi ya bize.
Pembe gelmedi ki.
Bak ha nerede?
Çok uzak.
Ya bak orada. Hiç
Evet.
Beş, beş tane, beş tane
uzak değil.
Oo.
daha geçmesi lazım ki pembe gelsin.
Sıra bizdeydi ya.
Tamam.
E birazcık daha bekleseydik ne olacak ki bekleseydik?
Allah yukarı çıkınca dua et Allah'a dayan. <laughs>
Söylemek istediğin bir şey varsa yukarıda söyleyelim. Sen söyleyeceğin bir şey varsa söyle, yukarıda söyleyelim.
İletelim seninkileri de.
Bye bye.
WhatsApp'tan yaz.
Orada çekmeyebilir ama.
Sen zaten
O, o tarafa gitmiyoruz biz.
Ne aşkım, gelecek mi bana? Gel.
Saymaya bak. Aa bak adama.
Çok güzel.
Ay. Ay çok üstte yükseldi.
Daha çok yukarı çıkacağız.
Ay çok sallanıyor.
Oo. Daha yarısında değiliz, yarısında değiliz.
Oo! Lan ben bunu görmedim.
Dönme dolap, dönme dolap diyordun ya hani.
Sallayalım. Ama ben bu kadar yüksek çıktığını bilmiyordum.
Hayır. Çok yüksek.
E, yerden gözükmüyor muydu bu kadar yüksek olduğu?
Sallamayalım. Salla. Ben direkt böyle yükseğe çıkıyor biliyordum.
Aha, aha.
Ondan sonra direkt aşağı gidiyor zannediyorum.
Aha. Aha denize bak. Çok.
Deniz buradan bile gözüküyor.
Ama yakamaz olmuş.
Beşeyt ama. Görüşürüz.
Çok güzel.
YouTube'da sen de varsın artık.
Bizi buna
YouTube'da ben de varım artık.
<laughs>
bindirmişti. Annem bir kere bize ku, ku, ka, şey bindirmişti.
Yeni YouTuber olarak.
Neye?
Ben
Kanguruya bindirmişti.
Tamam, bineriz yine.
İğrenç. Asla binmem ben ona. Birden aşağı geliyor, birden yukarı çıkıyor.
Bak, senin haberin var mı?
Aşağı yukarı, aşağı yukarı.
Bunu, bu video YouTube'da paylaşılacak.
Diyorum.
Çok çirkinleşiyorsun.
Bana ne? Benim tipim bir kere öyle çıktı.
benim tipim ne kadar çıktı. Ondan sonra kendimi düzelttim der gibi.
Çok yükseldi.
Oy çok güzel.
Bak anne demirler sana onu düşmeyiz değil mi?
Düşmeyiz anneciğim. Niye düşelim Allah korusun.
Oy çok güzel.
Ay çok güzel gözüküyor.
Baksana.
Ay, ay birden elektrikler kesiliyormuş.
Burada uyur kalırız, bir şey olmaz.
Ay bu ne?
Ama çok güzel olur.
Baba,
Ha.
Ay çok güzel olmuş.
ayağa kalkayım mı? E, tuvaletimiz geldi. Nereye yapacağız? Aşağı Yapacağız? <laughs> Şunlardan bir yere vır gider.
Evet, siz konuşun konuşun. YouTube'da paylaşınca göreceğim ben size.
Dayı bunu niye kesmedin diye.
Gelsinler. Gelsin. Silersin onu. Allah ver.
Hayır, ben silmeyeceğim hiçbir şey.
Yeah.
Azra şey sokaktan geçiyor. Aa beni izliyorlar deyip cama bakıyor. Gerçekten videolarını açmış izliyor komşular.
Pembeyi binecekler. Aa, tam yükseğe çık.
Komşular.
Efendim çok güzel, bak bak.
Benim düğmem pembe.
Cıp cıp yapıyor.
Azra.
Zehra, güzel mi burası?
Düğmem pembe renk. Benimki de.
Güzel mi?
Benimki de pembe.
Gidelim mi aşağı?
Yengemi görüyorum. Telefona bakıyor.
Yok gitmeyelim mi?
Ben kimseyi göremiyorum. Ha.
Uçur.
Taş yok mu? Taş aşağıdakilere bir atayım, bizimkilere.
Kaplumbağa dede.
Çocuklar çok mu?
Ben ama biraz da
Ay ay.
Hayır dönüyoruz bak artık.
Çok güzel. Çok korkunç.
Oraya baksana, araba yoluna.
Güzel değil ama ayrıca çok tatlı.
Evet.
Bir de manyaklar daha yükseklere atlıyorlar.
Gloria. Gloria. Gloria hangi renkli?
Bunlar da bu sırada.
Ben de seni kapatacağım. En tepeye çıktık şu anda.
Orayı
En tepedeyiz.
Hastane.
En tepedeyiz. Ha, en aşağıdayız.
Bir kere daha çıkacağız.
kalkalım mı?
En tepedeyiz.
Bir kere.
Hadi kalkın.
Hayır. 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 Hayır.
Bunu biz yapmadık. Ay
İlyas Yusuf.
Oo, şuna bak.
ama.
Ha.
Ay.
Güzel.
O da korkuyorum.
Hayır hiç de korkunç değil aslında.
Evet. Anlatın bakayım İlyas, korkuyor musun?
Evet. Ben çok korkuyorum.
Güzel mi?
Güzel, görüntüsü güzel ama çok korkunç.
Duru Hanım, korkuyor musun? Korkmuyor musun? Güzel mi? Azra, sen korkuyor musun? Güzel mi? Zehra, sen korkuyor musun?
Zehra.
Zehra, sen korkuyor musun?
Tabii yüksekten korkusu olmayanlar.
Evet.
Mesela ben.
Bir bakalım böyle.
Ben.
Ha, böyle ışıkla güzel olacak. Evet. Korkmayan kim var, elini kaldırsın.
Çanta
<laughs> Tamam.
Çantamı atayım da bana tutsun.
Kafasına at.
Alo, ben buradayım. Gel buraya koy.
Nereye çekildi çocuğun çantası düştü.
Bunun arkada go kart vardı. Go kart nerede?
Ne var?
Çantası mı düştü gerçekten?
Go kart. Go kart. Küçük araba sürme.
Ha. Kapalı mı sen?
Baba bak orada. Ona da binelim ne olur. Orada.
Çarpışan araba.
Ben onunla biz Azra'yla Pink'e bineceğiz. Pink.
Evet.
Pink. Bak bak çok acı.
Ha, bu böyle iki kere daha mı çıkacak?
Hayır bir kere normal çıkacak şimdi bir kere de indire indire gideceği için yavaş yavaş gidecek.
Aa, en üstte bak.
Ama bir kere daha döneceğiz değil mi biz?
Enişte
Bir kere düz döneceğiz durmadan.
İki kere.
Pinge gel.
İkincide yavaş yavaş indire indire
Bak biz
Ha.
ineceğiz.
Pinge geleceğiz, o gidecek.
Üç tur dedi ya.
Tamam hadi bunlar bitti, gidiyoruz.
Nasıl ineceğim?
Buradan inip halat salıp halatla ineceğiz.
Annem Zehra burada mıydı lan?
<laughs>
Vallahi gelmedi. Zehra'nın çizgisine bak.
Korku gözünü bürümüş yavrum senin.
Çocuğu. Nasılsın çocuğu? Evet.
Çok güzel.
Korkuyor musun?
Korkuyor musun Zehra?
Aşağı iniyor.
İnelim mi Zehra? Ee, inmeyeceğiz.
Ay keşke burada havuz olsaydı lan. Cımbılla bak içeride.
Ama çok yüksek ya buradan.
Aşağı geldik. Neresi yüksek?
Atlar mısın diye düşünüyorsun da. Yok şey için. Havuz mavuz şey.
Kalırsa havada. Canım atlanmaz.
Havuzun içine atlasan kafan havuzun içine.
Burada.
Pink bizim arkamızda.
Hı.
Evet.
Yok olabilir.
Orada trampolin var bak.
Aa evet mavi o. Mor gibi gözüküyor.
Toplamalı. Zıplamalı.
Zıplamalı zıplamalı. Aa bak biz oradan gittik. Baba o çarpışan arabaya binelim.
Efendim. Aha.
O çocuk için baksana adam zıplamış bile. Nasıl sürüyor adama bak adama.
Böyle.
Evet, çocuğu binemeyecek. Çocuk, tek çocuk. Ona siz binersiniz bence. Kendiniz sürersiniz tek tek.
Yo babam sığıyor ki öyle oturmuyor.
Hayır, o küçük küçük çocuklar için ya.
Hayır.
O küçük çocuklar için. Öbürü bak
Onlar
Nerede
arkandaki
onlar bile onlar bile bile öyle oturuyor.
bizimkiler, nerede bizimkiler? Bizim bizim korkaklar nerede?
bir şey yok. <laughs> Abi kızın başörtüsü. <laughs>
Anne biz şimdi yemeyeceğiz değil mi? Anne biz şimdi yemeyeceğiz.
Yok canım.
Biz
Aynen.
Bak. Biraz bak.
İndirmesinler.
Çekiyor.
İndirmesinler mi?
Çekiyor şu an.
Burası bizim Kadın kız bakasına bakmış. Bakabilirsin. Bakabilirsin.
Sen nereye çekiyorsun?
Evet siz binemezsiniz.
Kapıyı mı çekiyorsun?
Güzel, eğlenceli değil mi?
Evet boş boş bakmayın.
Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar?
Binemezsiniz. Gözünüz
Evet. Araba mı sürüyorlar?
Evet çok güzel. Çocuklar bilemez. Bak bir tane orada bize bakıyorlar. Oturmuyorlar.
Kamikaze'ymiş o bak. Kamikaze.
Kamikaze.
Biz gidelim ona binelim bunlar.
Ama çok güzel.
Evet. Biz ona binelim. Boş ver, bunlar çocuk oyuncağı. Oturuyoruz sabahtan boş boş.
Usta beni gel.
Bence de.
Usta sen gel.
Biraz sonra biz de eğleneceğiz, siz bize geleceksiniz.
Hayır.
Ona bineceğiz.
Hayır.
Bak ona bineceğiz. Ters dönen var ya, bak bak bak. Takosa şuraya.
Binmek isteyen varsa gelsin bizimle oraya.
Arkasında. Ay çok güzel.
Biz çarpışan bineceğiz.
Ona bak ona. Çarpışan araba ne?
Çarpışan araba tabii ki de.
Ya.
Yok dur ayağa kalk sen de.
Bak ay, yukarıda duruyor.
Anne bu niye çıkmıyor? Anne bu niye çıkmıyor?
Ay kırmızıya bakacak.
Aşağısı çok korkunç görünüyor.
Ya çok güzel görünüyor.
Aşağıya bakınca. Yaşa Mustafa Kemal yaşa.
<laughs>
Oldu mu? Çantanın kemerini tutamıyor.
Tamam. Aha, komşular oradan bize bakıyor.
Anne.
Azra.
Hayırdır?
Hayırdır YouTube kanalı. Hayırdır YouTube kanalı. Hayırdır.
Dur, yenge.
Kız nasıl duyuyor sesi seni?
Orada.
Duymaz ama.
Yenge.
Bağırma kız.
Yenge.
Kız bağırma.
Yenge. Anne. Anne.
Gördü. El...
Kemerimiz bağlı değil.
Tamam. Tamam bağırma bağırma.
Şaka yapmayın.
Hayır in aşağıya.
O kamera ne?
Ha.
Baba.
Babam mı oradadır anneciğim bilmiyorum. Gördün mü babayı?
Anne bak bunun üstünde resim var.
Annem çocuk ona nasıl binsin?
Şuraya bak. Ben binemedim fazla.
Evet çocuklar. Bundan sonra ineceğiz. Var mı başka bir isteğiniz?
Hayır.
Yok değil mi başka isteğiniz?
Evet.
Ne?
Bak tepeden bakın ne hangisi.
Ha, tepeden seçin bakalım neyi seçiyorsunuz?
Ben o salıncakları seçiyorum.
Başka?
Başka.
Tamam. Önce biz bineceğiz, siz siz.
Ah, çarpışan araba var. Karınca, çarpışan araba. Bir de o salıncak.
Dur dur düşürürler.
Bir de salıncak. Yok ya salıncak olmaz. Ben onun yerine helikopter. Helikopter mi? Nerede? Ne o ya?
Çocuklara bak nasıl zıplıyorlar trampolinde, gördün mü? Takla atıyorlar.
Annem beni orada uçurur. Baba, o tramboline de binek.
Bitiyor zaten, gidiyoruz artık. Bitti bitti.
Daha oturmak.
Azra Hanım, Azra Hanım.
İki saat buraya bekleyerek arabada sıkışarak biz geldik. Bir de bir dakika sonra gidiyor muyuz?
Evet. Evet. Bitiyor zaten. Kartımız bitiyor. Kart sende mi bende mi? Ha. Aha. Geldik. Dikkat et. Dikkat et. Hadi Azra.
Sen bekle, dayı gitsin.
Gel. Gel Zehra gel. Sallama.
Enes tut bunu.
Ne yapıyorsun?
Çok sallanmış.
Aha. Hadi bay bay.
Baba nerede?
Gel.
Nerede?
Tamam mı?
Çarpışan arabalar.
Eğlendi.
Çarpışan araba. Çarpışan araba. Çarpışan araba.
Ha mukaddes nerede?
Orada oturuyor orada bak bak. Havaya bakıyor nerede?
Gel gel bir görelim gel.